Merhaba. Özleştiğimizi düşünüyorum ben. Aslında şöyle de biraz yapayım. Canım. Yani çekecektim. Buralarımda yağlım. Çekecektim. Ama sığışamadım ya. Bayağı kilo aldım. Şaka maka derken kaka oldu. Şiştim yani. Burada en çok dedikodusu yapılan kesin benim. Ay ne olmuş öyle? Acayip şişmiş. Fazla kilo almış kız, bu ne olmuş? Tanımayanlar da var. İnan saçım da kesilince. Her neyse. Asuman'la geçen deniz kenarına gidelim dedik. Ondan sonra oturuyoruz. Birer çay söyledik. Bir sürü de kişi var çay bahçesinde. Çok gözüm kaşındı. Kadrajdan çıktım. Ondan sonra neyse çayımızı içiyoruz. Gelene gidene bakıyoruz falan filan. Inter Milan. Ondan sonra bir de baktım ki helikopter böceği. Ay ben küçük böcekten, böcekten diyorum. Böcekten korkarım. Gerçekten korkarım hem de şaka da değil yani. Evi barkı terk ederim. Ondan sonra ama bu da helikopter yani demek helikopter böceğine hakaret olur. Helikopter. Hayvan gibi hayvan. Yani böcek sınıfından çıkmış o. Böcek dediğin küçük olur, kara olur. Bu bayağı büyük. Üzerine bin git. Böyle bir böcek türü yok yani bu helikopter. Böceğe bin git yani. Biletini al, git yani. Böcekler hava yolları. Helikopter böceği hava yolları. Ya bu neydi öyle ya? Ya var ya, altıma yapacaktım. Şaka değil. Korkudan bir çırpıntı, zaten korkuyorum yani. Bulunduğumuz yeri terk ettik. Çayımız yarım kaldı. Paramızı da ödemedik. Ama kenarda bankın orada bekliyoruz. Tanıdık zaten. Halim. Halim nasılsın? Halimden belli falan diye de çocukla dalga geçmiyoruz aslında. Şakalaşıyoruz diyeyim. İzlerse ayıp olur.
Öyle yani, acayip korktum yani. Çok değişik bir şeydi. Ya o kadar kişi var. Saysam yüzün üzerinde insan var. Yürüyenleri, denize girenleri saymıyorum. Ya kocaman bahçe. Ne işin var senin benim masamda? Ay bineyim istiyorsan. Ama çok anlamsız oldu ya. Ama çok korktum. Yani şu anda bile yaşadım onu anlatırken. Neyse. Biz tekrar döndük. Ondan sonra oturduk. Tabii huylandık. Dedim yürüyelim biraz. Yürüdük biraz. Öyle yani. Ama yaz güzeldi. Böcekleri kötü be. Hele bir örümcekler var. Yani insan etiyle beslenmiş kadar şişmiş. Kocaman avuç avuç. Aa böyle böyle. Ya kıl gibi ol. Ne bileyim. Küçük ol. Ne bileyim, insan zaten tiksiniyor. Telefon düşüreceğim şimdi. Değil mi? Biraz cicik. Nazik ol yani. Ben böyle örümcek görmedim ya. Sanki Brezilya'dayız. Avustralya'dayız. Her taraf örümcek. Çok büyük. Çok gereksiz büyük. Yani. Bir de renkli renkli. Sarısını da gördüm ha. Bir de bir hızlılar. Yani. Ama işte böyle anlatayım dedim ya. Çok önemli mi? Değil. Olsun, video çekmiş oldum. Özleştik falan filan. Inter Milan. İyi, sıkıldım, hadi kapatıyorum ben kapa. Hadi öptüm canım. Yine çekerim bir şeyler yani. Bir bakayım Asuman'dan bir şey çıkarsa. Aslında çok çıkıyordu, unutuyorum. Üşeniyorum. Müsait olmuyorum yani. Hadi kapadım.